Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Yeni bir seri başlatacağım yani. E, ismi de Karantinada Nostalji arkadaşlar. Yani eski tür oyunları oynayacağım yani iki binlerde bin dokuz yüz küsürler çıkmış oyunları oynayacağım arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz seriyi. Yani başlatmayı planlıyorum. Bir hafta içerisinde falan gelir o video. İlk videosu yani. Hemen şimdi videoya geçelim. Merhaba sevgili Gamer Ali izleyicileri, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta e, decoraft e, mod nasıl indirilir, kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Yani ev eşyaları modu. E, şimdi önce tarayıcımıza geliyoruz. E, önce e, şey indirmemiz lazım. Forge. Buradan skip dediğimizde yani linki vereceğim. Şu linkleri. E, burada e, beş saniye sayıcı olacak. Skip dedikten sonra burada inecek. Ondan sonra burada e, bir tane üçgen çıkar kırmızı. Ona sakla diyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra e, buraya geldikten sonra burada e, şeyler var. Hani sürümleri var. E, buradan indireceksiniz arkadaşlar. Ben bunu e, indireceğim, bu sürümü. Buradan bunu dedikten sonra e, bir sayfa açılacak. Şöyle göstereyim. Şuna, şuna bastıktan sonra o inecek. Yine aynı şey, şekilde sakla diyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra Minecraft'ı açacağız. Açılsın, ben hemen geliyorum. Ve arkadaşlar e, açıldı şu an Minecraft'ımız. O play diyoruz. E, şey e, sürümümüzü indiriyor şu an. İndikten sonra Minecraft açılacak. Daha sonra e, oyunu kapatacağız. Daha sonrasını anlatacağım zaten. Az bir şey kaldı. Çok da uzun sürmüyor zaten de. Ben yine Minecraft açılıncaya kadar, yani açılsın o zaman geliyor. Ve arkadaşlar e, Minecraft'ımız açıldı. Sonra buradan e, kapatıyoruz Minecraft'ımızı. Daha sonrasında e, do, e, indirmeler klasörünü de açıyoruz artık nereye indirdiyseniz. Sonra e, burada Forge hani sürümünüz yazar burada. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bu gelecek. Sonra burada hiçbir şey dokunmadan OK diyorsunuz. Bu burada kuracak arkadaşlar. E, yani işte eşyaları modunu e, yüklememiz için gerekli program. Daha sonra burada kuruldu diyor zaten. Daha sonrasında gelip Minecraft'ın e, dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Sonra nokta Minecraft e, gelecek. Yani siz şöyle yapabilirsiniz. E, yüzde app data, sonra tekrar yüzde yaparsınız. Sonra enter'a bastıktan sonra bu klasör gelir. Ondan sonra bu, orada buradan nokta Minecraft seçersiniz.
Sonra burada mods klasör olması lazım. Eğer sizde yoksa yeni deyip burada e, klasöre basıp burada mods yazabilirsiniz. Şu şekilde olacak. Daha sonra burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Dur ben şunları bir sileyim de. Daha sonrasında e, şu Decoraft mod, e, bunu alıyorsunuz. Direkt buraya yapıştırıyorsunuz. Yani taşıyorsunuz. Sonra tekrar Minecraft açıyoruz. Ben yine videoyu durduracağım. Ve arkadaşlar açıldı. Buradan edit profile diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan sürümümüzde aşağı iniyoruz. Ve burada e, release bir nokta sekiz nokta dokuz Forge, hani burada sürüm yazar. Ona tıklıyoruz. Daha sonra save profile diyoruz. Play'e basıyoruz arkadaşlar. Bu yine bir indirecek. Zaten hızlı indirdi. Sonra Minecraft'ımız açılacak. Şu an açılacak. Ve arkadaşlar şu an e, Minecraft'ın e, dosyalarını yüklüyor. Yani e, Forge'u yüklüyor mesela. Daha sonrasında Decoraft modu yüklüyor arkadaşlar. Şu an bunları inecek arkadaşlar. Daha sonrasında oyuna girecek zaten. Burada bir e, kısa süre daha bekliyoruz. Ondan sonra zaten ben oyuna girdiğinde tekrar başlatırım videoyu. Ee, arkadaşlar e, Minecraft hani sıkıntı oldu bende, açılmadı nedense. Daha sonra o zaten orada kurulacak. Oyuna girecektir. Daha sonra orada e, hani ana menü geliyor zaten oraya. Oyuna falan var. Orada mods klasörü olacak. Oradan bastıktan sonra e, sol köşede aşağı iniyorsunuz. Orada Decoraft mod var. Ona basıp done diyorsunuz oradan. Sonra e, yeni dünya oluşturup e, yaratıcılık modu yapıyorsunuz. Daha sonra zaten mod yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım, be umarım beğenirsiniz. Devam için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Goodbye.